Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz salatası tarifini paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmanızı önemli rica ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için 2 adet kereviz kullandım. Öncelikle kerevizleri kalın kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduğum kerevizleri rendenin kalın kısmıyla rendeliyorum. Rendelediğim kerevizlerin üzerine 1 adet limon suyu sıkıyorum. Bu işlem hem kerevize lezzet verecektir hem de kararmasını engelleyecektir. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Elimde 3-4 dakika boyunca kerevizler tamamen yumuşayana kadar yoğuruyorum. Kereviz salatanızın lezzetli olmasını istiyorsanız bu işlemi atlamayalım. Hem kerevize lezzet veriyor hem de yumuşamasını sağlıyor. Bu şekilde kerevizleri de kavurmak zorunda kalmıyoruz. Kerevizler istediğim kıvama geldikten sonra üzerine 2 diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsak tadını sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz.
Sarımsakları da rendeledikten sonra 3 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ekliyorum. Kereviz salatasındaki kullandığımız yoğurt önemlidir. Ya hazır yoğurt ya da kesinlikle süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde kerevizler sulanacaktır, hoş bir görüntü olmayacaktır. Bu nedenle süzme yoğurt kullanırsanız en sağlıklı, en güzel sonucu almış olursunuz. Her zaman olduğu gibi beni buraya kadar izleyen sevgili arkadaşlarımdan sizlerden yorumlar kısmında birer mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benim de yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz üzere kereviz salatasının kıvamı ve rengi muhteşem oldu. Sizler de böyle sonuç almak istiyorsanız kesinlikle limon suyu ve tuzla ovmayı unutmayın. Hazırlamış olduğum kereviz salatasını ben portakal çanaklarının üzerinde sunmayı tercih ettim. Siz dilerseniz servis tabağında da sunum yapabilirsiniz. Evde portakal kalmadığı için greyfurt kullanıyorum. Greyfurtları birer parmak kalınlığında kesiyorum. Hazırladığım greyfurtların üzerine bir yemek kaşığı dolusu kadar kereviz salatası koyuyorum. Bu şekilde sunumu ve servisi çok kolay oluyor. Ve artık sonuncusunu da koydum. Birer damla da üzerine zeytinyağı damlatıyorum.
Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Aslında bu aşamada ceviz varsa üzerine ceviz de ekleyebilirsiniz ama benim elimde kalmamış. Sadece kerevizin yapraklarıyla süslüyorum. Akşam 5 çaylarında ya da ana yemeklerinizin yanına hazırlayabileceğiniz hem çok lezzetli hem çok pratik hem de çok faydalı bir salata diyebiliriz, meze diyebiliriz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ve gördüğünüz gibi görseli de bu şekilde muhteşem oldu. Kereviz salatasını ben akşam 5 çayına gelecek olan misafirlerime hazırladım. Yanına elmalı rulo pasta yaptım ve Hatay usulü kısır yaptım. Elmalı rulo pastanın ve Hatay kısırın tarifi sayfamda mevcuttur. Aşağıda açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Oradan dilerseniz bakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.